Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Los Angeles Crimes'ta arkadaşlar tüm arabalarla birlikte parkur yapacağız arkadaşlar. Bu video eğer arkadaşlar beş like gelirse bir sonraki videomuzda arkadaşlar tüm arabaları parça parça edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki beş like gelirse arkadaşlar. Evet, şimdi arabamıza bindik arkadaşlar. İlk arabamız Supra. Supra ile şöyle arkadaşlar başlayalım. Evet, şuradan gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle gel. Şöyle dön şuradan. Abi dur, hayır ya. Abi ilkten de olmaz ya. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız böyle bir araç. Bilmiyorum ismini arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle güzel abi, arabanın kalkışı falan yani güzelmiş arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar yine şu parkuru geçeceğiz bakalım. Şöyle gel. Abi ama olmaz böyle ya. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız bir e, minibüs. Minibüsle birlikte arkadaşlar bakalım. İnşallah binebilirse arkadaşlar. Hadi bakalım, geri geri gel. Hadi hadi. Ha, tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Hmm, bak ne, şuradan geçelim. Hadi bakalım. Hadi hadi geçersin. Güzel geçti. Tamamdır. Şimdi şunu abi şuradan galiba çıkıyoruz. Tamam. Çıkalım bakalım. Yok abi, bu başka bir şey. Abi ne yaptık biz? Abi şimdi buradan, hayır hayır. Hadi bakalım abi, yavaş yavaş abicim, Allah aşkına. Abi. Heh, far gitti arkadaşlar. Araba mahvoldu. Hadi bakalım şimdi e, ne, ne söyleyelim şimdi biz bu arabaya? Bir parkur geçemedik. Tamam arkadaşlar, geçti yani sayalım. Geçti. Bir minibüse göre dikenli yollardan geçti. Yani buna o zaman ee, abi gitti lan. Abi minibüs mahvoldu. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız car parkingde lan. Lan düşmüştük lan. Abi yüreğime iniyordu ha. Evet arkadaşlar, ikinci arabamız car parkingde var bu araba. En sonuncu araba biliyorsunuz F birden yani arkadaşlar ee, nasıl söyleyeyim bilmiyorum arkadaşlar. İşte yani car parkingde var. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ve şu anda abi bu arabanın ismi arkadaşlar benim aklımda kalmıyor valla. Şöyle gelelim şuradan. Hadi bakalım çık abicim. Ne oldu lan?
Hadi güzel. Abi güzel durduk arkadaşlar. Tamam, bunu geçti sayalım arkadaşlar. Bir sonraki arabamız gelsin. Evet arkadaşlar, son arabamız pick-up. Ee, şu anda pick-up'a bineceğiz bakalım. Şöyle bin abicim, bu ne? Ya şunu kapat Allah aşkına ya. Kapat şunu. Ya kapat, ha tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne yapıyoruz? Hmm, nereden geçelim? Şuradan geçelim, tamamdır. Ne oluyor lan? Ha tamam. Önümüzdeki engel vardı arkadaşlar. Şöyle gel abicim. Şöyle dön abicim. Hadi hadi, tamamdır. Hadi bakalım çık. Şöyle abi ne olursun buradan geçelim ya. Ya abi ya geçemedik ya. Neyse o halde inelim arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak e, Supra'yla yeniden yapacağız. Yani yeniden bir parkur yapacağız. Evet arkadaşlar, son olarak gördüğünüz gibi e, Supra'yı aldım. Şu anda abi farlara bak. Güzel olmuş ha. Evet şimdi arkadaşlar son olarak abi egzoza falan bak ha, güzelmiş valla. Beğendim. Şöyle gel abi, far falan kırılmasın ya. Valla güzelmiş bu arada araba arkadaşlar. Yani beğendim. Şöyle git bakalım. Hadi abicim. Şöyle şuradan çık. Dön. Abi ya olmadı. Tamam, bu fail oldu arkadaşlar. Yani yapamadık. Şimdi şöyle dön. İn. Tamamdır. Abi gece var ya çok güzel görünüyor ha Supra. Abi Supra'ya bak sen. Vallahi güzelmiş arkadaşlar. Evet şimdi şu dümdüz yolla gidelim bakalım bizi nereye götürüyor arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Abi fenaymış ha vallahi. Abi dur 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 dur. Dur abicim dur. Abi şu Supra'ya bak ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Bay bay.